File! Bravo Selman! Bravo be Furkan! Hadi Asaf! Olsun Asaf, hadi! Asaf! Asaf! File! Bravo Kerem! Bravo be! Hey! Haydi Asaf! Hey hey! Hey hey! Hey hey! Hey hey! Hey hey! Hop! Güm! Bravo be Asaf! Oo! Haydi Asaf! Hey hey! Hey hey! Hey hey! Hey hey! Hey hey! Hop! Güm! Hey! Bravo Asaf! Haydi Asaf! Hey! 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 Hop! Olsun Asaf! Bravo be çocuklar! File! Bravo Selman! Hadi be! Bravo! Bravo Kerem! Yapıştır be! Bravo beyler! Haydi beyler, canlı! File! Bravo! Yapıştır be Arda! Hey! Bravo Arda! Arda öde borcunu Arda! Haydi geliyor! Hey! Hey! Hop! Olsun Arda, olsun! Haydi Arda!
File! Bravo! Haydi Efe! Hey! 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 Bravo! İşte bu be! İşte bu ya ya! Hey! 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 Bravo be Efe! Bravo! Olsun beyler, bravo! Bravo beyler! File! Oh! Hey! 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 Bravo Furkan! Haydi beyler canlı! File! Bravo be Arda! Yapıştır! İşte bu beyler! Hadi Selman! Blok! İşte bu beyler, sakin! Bravo be! Bravo! Hey hey! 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 Bravo! Hadi beyler! Yapıştır be! Al! Ya hoca ya! Hadi beyler canlan! Haydi beyler, maç bizim! File! Bravo Arda! Bravo be ya ya!
Blok. Hadi Kerem, bravo. Bravo. Hadi beyler. Haydi beyler, canlanın. Beyler maç bizim, ayılın. File. Hey. Hadi ya ya. Hey. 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 Bravo beyler. Yapıştır be. Hey. Bravo beyler. Hey! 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 İşte bu ya ya. Bravo be koçum. Hey! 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 Bravo be ya ya. İşte bu be. Hadi beyler sakin. Yapıştır be Arda. Hey! Haydi beyler. Hey! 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 Bravo! Oh! Hey, hey! Hey, hey! Hey, hey! Hey, hey! Hey, hey! Olsun be ya, olsun be koçum. Hadi beyler canlı. File. Bravo. Bravo be Arda. Aferin koçum. Asaf. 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 Hey, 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 hey. Hop. Bravo be koçum. Bravo. Olsun gençler, bravo. Bravo beyler. Haydi beyler, canlanın haydi. Haydi. Hile. Bravo. Bravo. Haydi beyler, haydi. Haydi beyler, canlanın. Hile. Bravo Kerem. Hadi be Arda. Hadi beyler. Hadi beyler, canlanın. Hile. Bravo Kerem. Yapıştır be.
Kepez oyundan çıkan 13 Asaf.
Bravo Asaf. Bravo. Bravo koçum. Hadi beyler, maç bizim. Hile. Bravo Selman. Bravo Eren. İçeride be. Bravo. Bravo Furkan. Haydi Arda. Hey, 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 hey. Bravo. Haydi Eren. Yapıştır be. Bravo Kerem. Yapıştır be. İşte bu. Bravo çocuklar. Bravo. Hey! Bravo çocuklar, işte oyun. Hey, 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 hey. Bravo beyler.
Blok! Oo! Bravo, bravo blok! İşte oyun beyler, işte oyun!
Babaeski oyuncu değişikliği. Oyundan çıkan 12.
Hey! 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 Oh. Olsun beyler, olsun. Bravo beyler. Haydi beyler, maç bizim. Hile. İşte bu be. Bravo Selman, haydi. Olsun beyler, haydi olsun. Hile. Bravo. Bravo beyler. Yapıştır be Furkan. Hey! Efe. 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 Bravo be Efe. Bravo bir blok. Yapıştır Furkan. İşte bu. İşte bu be. İşte oyun beyler. Olsun ya ya olsun. Hadi koçum. Hey! Hey! Olsun be ya. Tezahürat yapıyoruz. <laughs> Oh! Hey! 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 Hop! Bravo Bilal! Haydi beyler, maç bizim.
Hey! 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 Bravo Furkan! Haydi beyler! Filede top var! Bravo! Bravo be ya! Bravo gençler! İşte bu ya! Batu. Hey! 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 Bravo gençler, işte oyun! Bravo be! Yapıştır orada! Hey! Haydi beyler, sonuç! Hey! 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 Haydi beyler! Bravo Kerem! Yapıştır be! Hadi Bilal! Out!
Kepez oyuncu değişikliği.
Haydi Selman!
Oyundan çıkan 6 Selman, oyuna giren 11 İsa Batuhan.
Haydi Batu! Batu! Batu!
Oyundan çıkan 14 Arda, oyuna giren 10.
Hadi Batu benim için hadi. Haydi Ertuğ! Hey hey! Hey hey! Hey hey! Olsun Batu haydi! Hadi beyler! Hadi son iki! File! Bravo Kerem, bravo koçum! Hadi Ertuğ! Hadi Bilal! Bravo Ertuğ! Hadi beyler! Bravo Kerem! İşte bu! Hadi Batu! Kaldır be! Yapıştır be! Hadi beyler sakin! Out!
Kepez oyuncu değişikliği. Oyundan çıkan Sivas
Hey, hey, hey! Maç, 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 maç. Bravo be! Hadi Efe! Yapıştır be! Hadi Ertuğ! Bravo! Bravo! Haydi Efe! File! Bravo Batu! Bravo çocuklar! Hadi beyler! Ayılın! Hadi beyler, maç bizim! File! Bravo Batu! Hadi be! İşte bu takım!